Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'de beyin tümörlerini, risk faktörlerini, belirtilerini, teşhis ve tedavi yöntemlerini Memorial Şişli Hastanesi nöroşirurji ya da diğer bir deyimle beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Gökhan Akdemir anlatacak. Hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, iletişim bilgilerimizi sizlere her zaman olduğu gibi anımsatmak istiyorum. 0533 096 72 73 0216 323 22 67. Şimdi beyin deyince herkes açısından biraz işler değişiyor. İşte beyninde bir kitle olduğunu öğrenen kişiler, yakınları endişeye kapılıyorlar. Beyindeki bir kere her kitle kanser demek midir? Beynin iyi huylu kitleleri de var mıdır?
Şöyle, beynin aslında çoğunlukla tümörleri iyi huyludur. Öncelikle bunu rahat olarak söylemeliyim. İkincisi, beyin tümörleri bütün kanserlerin içerisinde daha az görülür. O da sevindiricidir. Yani her başı ağrıyan ya da her ne bileyim beyninde sıkıntısı olan insanın beyin tümörü düşünmesi en son noktaya gelmesi gereken bir şey. Fakat bir şey açıklığa kavuşturmak lazım. Beynin içerisinde bir kablo ağı var. Bir de onlara destek sağlayan hücreler var. Bir de bu beynin dışını kaplayan bir zarı var. Tümörler genellikle bu kablo ağından değil ama beynin destekleyen, bu kabloları destekleyen hücrelerden kaynaklanır. Bir de beyin zarından kaynaklanır. İkinci sıklıkta gördüğümüz ise eğer bir insanda akciğerinde, özellikle erkeklerde, sigara içen erkeklerde, kadınlarda memede bir kanseri varsa o genellikle beyni atlamayı sever. Bizim karşımıza çıkan tümörler bunlardır ama çoğunlukla tümörler iyi huyludur. İnsanlar tümör olduğu zaman hemen paniklemesinler. Hemen hemen çoğunluğunun çaresi vardır ve tedavisi de mümkündür.
Peki şimdi tümörün bulunduğu bölgeye göre, tümörün cinsine göre ya da tümörün evresine göre ne tür şikayetler kişilerde görülür?
Şimdi beynimiz yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında, içinde yaklaşık 150-200 milyara yakın hücre olan bir bilgisayar gibi bir şey düşünmek lazım. Bütün vücudumuzu koruyan, yöneten, her şeyi yapan o. Yalnız bunu bir güzel kafatasının içerisine koymuşlar ve kafatasının içerisinde olan bir şey ama hem beyni çok iyi koruyan bir şeydir kafatası. Bu bizim avantajımızdır. Travmadan, düşmeden, zedelenmeden korur ama aynı zamanda dezavantajdır. Neden? Çünkü kafatasının içerisinde bir 2-3 santimetre küplük bir tümör hemen baş ağrısına neden olur. Yani çok genişleyemediği için, beyin içinde genişlemek için yer bulmadığı için baş ağrısına neden olur. O zaman beynin içerisinde bir lezyonu olan tümör olabilir, başka bir şey olabilir. En önemli şey baş ağrısı. Yani baş ağrısı deyince de çok çeşitli baş ağrısı, strese girince de baş ağrınız olabilir. Gözleriniz bozuksa da baş ağrınız olabilir ama beyin tümörünün baş ağrıları şöyle olur. Genellikle sabahleyin kalktığında şiddetli olur. Günün ilerleyen saatlerinde biraz azalır ama yine de devam eder. Genellikle bulantı, kusma eşlik edebilir ama genellikle süreklidir. Ama bir hafta başınız ağrıyor, bir ay hiç ağrımıyorsa çok endişelenmeyin. Bu beyin tümörü değildir genellikle ama yine de olabilir bazı ayrıntılar. O nedenle bizim için en önemli şey baş ağrısı. İkincisi hiç nöbeti yokken, örneğin sara nöbeti gibi bir şey yokken hasta bir anda sara nöbeti geçirmeye başlıyorsa o da önemli bir bizim için uyarıcı belirtidir. Üçüncüsü ise kol ve bacaklarında böyle kuvvetsizlik olması. Ama bu kuvvetsizliğin arada olup arada olmaması değil, sürekli olması ve ilerleyici olması. Bizim beyin tümöründe felç dediğimiz yavaş ilerleyen ve giderek artan bir kuvvetsizliği ya da hissizliği varsa bu beyin tümörüne işaret eden bulgulardan birisidir.
Peki şimdi kanserlerin erken tanısı çok önemli.
Evet.
Ama şimdi beyin tümörlerinde de bir tarama testi programı herhalde yok.
Evet.
Ne yapmak gerekli? Yani kimler risk grubuna giriyor o zaman diye sorayım. Örneğin kalıtımın etkisi var mı?
Hı hı.
Çok aşırı medyada da yer alıyor. Sürekli cep telefonuyla konuşanlar, cep telefonlarını başının ucunda tutanlar, bunlar da bir risk midir?
Öncelikle kalıtım için söyleyeyim. Bazı genetik hastalıklarda evet biz beyin tümörünü görüyoruz ama bu bütün hastalıkların içerisine vurduğumuzda, oransal olarak vurduğumuzda çok azdır. Birincisi bu. İkincisi cep telefonu veyahut da bu internet ortamına çok yakın olmak. Bununla ilgili epey şüphelerimiz var. Hala da devam ediyor. Fakat biliyorsunuz cep telefonu 90'ların başından beri kullanılan, bütün dünyada kullanılan bir araç olarak kullanılıyor. Fakat gördüğümüz yaklaşık 25. yıldayız.
Evet.
Herhangi bir artış görmedik. Bununla ilgili ciddi yayınlar çıkmadı. Ama bir 10 yıl sonra çıkar mı bilemiyoruz. Ama çok da endişelenmesin. Ama yine de mümkün mertebe daha az telefon kullanılsın. Telefon daha uzak tutulsun. Belki başka faktörler ortabilir. Ama somut olarak elimizde bir kanıtımız yok henüz.
Peki başka risk faktörleri neler?
Belirgin risk faktörü de yok açıkçası. Yani sigara dendi, enfeksiyon dendi, genetik dendi, çevre dendi. Bir radyasyona maruz kalmanın etkisi olduğu düşündürüyor.
Onun için biz özellikle çocukluk çağında ufak düşmelerde, kazalarda çocukların yakınları hemen bir bilgisayarda tomografi istiyorlar. Özellikle doktorda, acildeki hekim arkadaşlarımıza bir tomografisini görsek diyorlar ama bundan biraz daha imtina ederlerse iyi olur. İleride tümör gelişme riskini azaltmak açısından.
Yani özellikle çok sık çekilen tomografiler de tümör riskini arttırabilir diyorsunuz, değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Yani bu konuda da dikkatli olmak gerekli.
Doğrudur. Evet. Dikkatli olmak gerekiyor.
Bu da önemli bir mesajdı. Onun için çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Peki şimdi bir vaka geldi karşınıza, bir hasta size beyin tümörü olabilir mi acaba bu vakada diye düşündürttü. Böyle bir durumda bir hastanın öyküsünü aldıktan sonra ne tür laboratuvar ya da görüntüleme tetkikleri istiyorsunuz hastadan?
Aslında öyküsünü aldıktan sonra bir daha <laughs> öykü almak gerekir. Öykü çok önemli bizim için. Hastanın şikayetlerini sırasıyla anlatması, ondan sonra o muayene yapmanız arkasından iyi bir nörolojik muayene yaptığınız zaman az çok fikir sahibi olursunuz. Ülkemizde hakikaten çok gelişmiş teknoloji kullanıyor. Dünya standartlarında gelişmiş toplumların standartlarında teknolojiler kullanılıyor. Ve biz normalde gerekli muayeneden sonra, gerekli öykü ve muayeneden sonra doğru tetkiki istiyoruz. Onun için hastalarımız sakin olsunlar. Hemen ben MR istiyorum, tomografi istiyorum, şunu istiyorum gibi duygulara kapılmasınlar. Gittiği hekimler mutlaka en doğru, en kesin tetkik isteyeceklerdir ama bizim için en iyi tetkik yöntemlerinden bir tanesi MR dediğimiz magnetik rezonans görüntüleme tekniği. Onu istiyoruz. Eklersek eğer daha anlayamadığımız şey varsa bu MR'ın daha alt grupları, daha sofistike tetkik yöntemleri var. MR spektroskopi diyoruz, perfüzyon diyoruz, fonksiyonel MR diyoruz. Bunu genellikle gelişmiş hastaneler genellikle hemen hepsi yaparlar. Ve tümörün tanısını korlar.
Şimdi tedaviye geleceğim ama aklıma gelen bir nokta var.
Yani teknoloji kullanılır.
Onu da öğrenmek istiyorum. Biraz önce dediniz ki erkeklerde akciğer yanılmıyorsam, kadınlarda da meme kanseri beyne metastaz yapabilen kanserlerdendir.
Meme. Doğrudur.
Peki bir kanser beyne metastaz yaptığında ne tür yakınmalara yol açar? Normal beyin tümörlerinden farklı belirtiler olur mu metastazik tümörlerde?
Yok. Hayır, aslında yerleşim yerine göre, beynin yerleşim yerine göre, örneğin alın kısmında yerleşirse daha çok kişilik değişikliği, işte böyle şakak kısmında yerleşirse konuşması bozulabilir. Biraz daha yukarıda yerleşirse bir tarafına felç inebilir. Ama genel olarak yerleşim yeri itibariyle diğer beyin tümörlerinden farklı değildir.
Şimdi çok ilginç bir nokta var. Dediniz ki eğer alın tarafına yerleşmiş bir tümörse kişilik değişimi dediniz.
Doğru.
Bu bile bir tümör belirtisi demek. Yani çoğu kişi bunu psikolojik bir hastalığa yorabilir, psikiyatrik bir hastalığa.
Evet.
Bunda bile dikkatli olmak gerekiyor o zaman.
Yani şöyle çok neşeli bir insanken bir anda çok depresif bir hale geldiyse mutlaka şüphelenilmeli.
Ya da çok durgun, yani ne bileyim ağır oturaklı bir insansa bir anda böyle çok acayip şakalar yapıyorsa hakikaten bir kişilik değişikliği ortaya gözükür. Bu açıdan da bir nörolog veya beyin cerrahı muayene olması yarar var.
Aslında hastanın kendini bilmesi kadar yakınlarının da aynı evi paylaştığı ya da aynı iş yeri paylaştığı insanların da birbirlerinin durumunu bilmeleri, değişikliklere duyarlı olmaları gerekiyor diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gelelim tedaviye. Şimdi beyin tümörünün tedavisinde ne tür seçenekler var? Ameliyatın yeri nedir? Öncelikle tedavide sizin kararınızı etkileyen tümörün cinsi midir? Daha çok tümörün evresi midir? Tümörün bulunduğu bölge midir?
Şimdi şöyle, beynin bir kafatası içerisinde korunmuş olması ve çok dar bir genişleme alanının olması nedeniyle en ufak bir tümör beyni rahatsız edecektir. Biz beyin cerrahları da kafatasının içerisinde, beynin içinde olan bir tümörden çok hoşnut değilizdir. Hem hastamıza çok zarar verir, hem hastamızın beyninin fonksiyonlarını yapmasına engel olur. O nedenle biz çıkarmak eğilimindeyiz. Genellikle gördüğümüz tümörleri çıkarmak eğilimindeyiz. Ama son teknolojiler, özellikle görüntülemede olan teknolojilerle birlikte biz hastaya en az zararı verecek ve hastanın beyninin fonksiyonlarının devamını sağlayacak bir cerrahi yöntem veyahut da tedavi yöntemi düşünmeliyiz. Bazen öyle olur ki beyin tümörü çok küçüktür ve hastaya hiçbir zarar vermiyordur ve iyi huylu olduğu konusunda da biraz hemfikirizdir diğer tetkiklerle birlikte. O zaman deriz ki biz takip edelim bu hastayı aralıklarla 6 ay, 1 yıl, bazen 2 yılda bir film isteyebiliriz ve tetkik yapabiliriz. Ama bazı tümörler vardır ki hemen ameliyat olunması gereken tümörlerdir. Bu ancak iyi bir muayene ve iyi bir hastanın öyküsünün alınması ve iyi bir teknolojik görüntüleme teknikleri kullanarak hastaya doğru karar vermek lazım. Ama biz genellikle kafa içinde kitleyi çok sevmeyiz.
Peki, şimdi cerrahi teknik dediğimizde ne tür yöntemler var günümüzde ve beyin cerrahisinde de sanıyorum gelişmeler oldu. Kısmen kapalı ameliyatlar herhalde artık söz konusu.
Evet.
Başka ne tür beyin cerrahisinde gelişmeler var?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Türkiye'deki yetişen beyin cerrahları özellikle yurt dışına gidiş gelişlerinin çok olması, bizim önümüzde büyük hocalarımızın bize yol açmaları doğrultusunda aslında beyin cerrahı çok üst düzey bir hizmet veriyor Türkiye'de. Bundan öncelikle açıkta bahsetmek istiyorum. Hemen arkadaşlarımızın çoğu her türlü ameliyat yapabiliyorlar, her türlü hastane koşullarında çalışabiliyorlar. Öncelikle bizim hastalarımız, beyin cerrahı hastalarımız bundan bir emin olsunlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. İkincisi, hakikaten teknolojik gelişmeler bize çok yardım ediyor.
Neden yardım ediyor? Biz eskiden hani tümörleri çıkarırken biraz daha tecrübemizi, bilgimizi kullanıyorduk ama teknolojideki gelişmeler bize daha çok yardım etmeye başladı. Biz daha tümörün hemen hepsini çıkarmaya yönelik çabalarımız oluyor. Daha kafatasını küçük açarak, daha böyle mikroinvaziv dediğimiz küçük aralıklardan girerek tümörü çıkarıyoruz. Bu neye yarıyor? Hem hastalarımız uzun süre hastanede kalmıyorlar. Hem kozmetik açıdan, şekil bozukluğu açısından, cilt insizyon açısından, saçları açısından, yüz gözleri açısından daha iyi sonuçlar alıyor. Hem hastalarımız mutlu oluyor hem de biz daha iyi kesin sonuç alıyoruz ve daha az zarar veriyoruz normal dokuya. O nedenle özellikle son teknolojileri söyleyeyim. MR'ın günümüze girmesi, biz örneğin nöronavigasyon dediğimiz beyne ameliyata giderken nereyi nasıl yapacağımız yol gösterici bir takım teknolojiler kullanıyoruz.
Arabadaki navigasyon cihazları gibi bir benzeri, evet.
Evet, ben bir nevi benzer. Evet, diyor ki bize tümöre giderken burada diyor göz siniriyle karşılaşacaksınız. Burada ana damarla karşılaşacaksınız. Burada tümörünüz şu kadar uzaklıkta, ona dikkat edin gibilerinden bize uyarılar veriyor. Veyahut da biz hastaya ameliyat yaparken dikkat edin diyor. Burası kolunu oynatan bölge, nöromonitörizasyon dediğimiz bölgede. Biz de ona göre davranıyoruz. Ha diyoruz duralım biraz, burada bir sıkıntı var galiba.
Peki bunu sesli olarak mı diyor, yazılı olarak mı veriyor bunu sistem?
Monitörlerimiz var.
Monitör.
Elektrofizyolojik monitörlerimiz var.
Evet.
Oralarda görüyoruz. Sesli olarak yaptığımız bir şey var. Hastayı önce uyutuyoruz. Sonra gerekli işlemleri yaptıktan sonra uyandırıyoruz ve hastamızla konuşarak ameliyat yapıyoruz. Buna uyanık kraniotomi diyoruz. Bunu yaptığımız zaman da hastanın en ufak bir etkilenmesi olursa bize uyarı veriyor. Hasta mesela konuşturuyoruz, bir takım kartlar gösteriyoruz. Hatta şarkı söyletiyoruz hastalarımıza. Eğer onlar da en ufak bir tekleme olursa konuşmada ya da hareketinde, el ve bacağını oynatmada diyoruz ki hassas bölgeye gelmişiz, dikkatli olalım diyoruz. Bundaki bütün amaç ne? Bütün amaç aslında hastaya güvenli bir şekilde normal sağlam dokuya zarar vermeden tümörü çıkarmaya yönelik. Bu hem hastanın güvenliğini sağlıyor hem de bizim rahat çalışmamızı sağlıyor.
Peki bu bahsettiğiniz gelişmeler, geçmiş 20 yıl, 25 yıl öncesine gidelim. Kıyasladığınızda beyin cerrahisine bağlı ameliyatlarda Türkiye'de ve dünyada başarı oranlarını ne ölçüde arttırdı?
Kesinlikle çok artırdı. Eskiden beyin cerrahisinde ameliyat oldu dediği zaman herkes ölecek mi diye bakarlardı falan. Şimdi mortalitemiz, yani ameliyat sonucunda ölme oranımız çok çok düştü. Hakikaten çok başarılı sonuçlarımız var. Yani Türkiye beyin cerrahları olarak söylüyorum bunu. Sadece kendim ya da biz olarak söylemiyorum. Bütün beyin cerrahlarının bu başarı oranı çok artırdı.
Peki Türkiye'ye şimdi özellikle ATV Avrupa olduğumuz için de sormak istiyorum. Beyin ameliyatı olmaya en çok hangi ülkelerden hastalar geliyor?
Yani Doğu blokundan, eski Doğu bloku dediğimiz ülkelerden geliyor. Bulgaristan, Kosova, eski Yugoslavya'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan hasta geliyor. Özellikle Orta Doğu'dan çok hasta geliyor. Orta Doğu'daki Arap ülkelerinden, Afrika'dan hastalar geliyor. Çünkü bizim temel şeyimiz sadece ameliyat değil. Biz ekip olarak çalışıyoruz. Bizim içimizde nöro-onkolog dediğimiz tıbbi tedavisini yapan, radyasyon ışığını veren, radyoterapi dediğimiz ya da radyasyon onkoloğu dediğimiz arkadaşlarımız var. Onlar, ağrıcılar, fizik tedavi uzmanları. Biz bir tam ekip olarak çalışıyoruz. Hasta geldiğinde biz önce muayenesini yapıyoruz. Genellikle tanısını almış olarak geliyor. Sonra yoğun bakımcılarımız var. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Hasta bize gelip, hasta olarak gelip tedavisini yapıp bütün sonuçlarını alıp kendi ülkesine dönmüş, bütün full tedavi almış olarak geri dönüyor.
Aslında bu Türk tıbbı açısından da gerçekten çok bir şey.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi hani Türkiye beyin cerrahisinde de kalp cerrahisinde de gerçekten çok çok iyi bir noktaya geldi.
Tıp konusunda bence çok ilerliyoruz. Çok ilerliyoruz.
Ben en son size artık sohbetimizin sonuna geldik de çok önemli bir konu. Bu kadar iyi hekimlerimiz varken, beyin cerrahlarımız, kalp cerrahlarımız varken, konu beyin cerrahisi, beyin cerrahlarımız varken, bu kadar altyapısı iyi, güçlü devlet ya da özel hastanelerimiz varken, ameliyat sözünden, anesteziden korkan bazı insanlar maalesef ki şifacıların kapısını çalıyorlar.
Hı hı.
Beyin ameliyatını çok riskli gördüklerinden, halbuki beyin ameliyatındaki bu gelişmelerden haberdar olmadıklarından internete girdiğinizde, ben özellikle araştırma yapmak için interneti çok kullanıyorum. Beyin tümörü dediğinizde, beyin tümörü tedavisi dediğinizde siz hekimlerden daha çok belki de şifa tacirlerinin bitkilerle yaptıkları tavsiyeler çıkıyor. Bu konuda özellikle beyinle ilgili ameliyat geçirmesi gereken, beyninde tümörü olan ya da bir rahatsızlığı olan hastalara, hasta yakınlarına ne gibi önerilerde bulunacaksınız? Daha doğrusu uyarılarda bulunacaksınız.
Şimdi birincisi şunu söylemem lazım. Hakikaten cerrahi konusunda ülkemizin doktorlarına güvensinler. Birincisi o.
Hı hı.
Yani cerrahisi, tedavisi, ondan sonra ışın tedavisi, kemoterapisi açısından. Ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi beynin bir dışında kafatası var. Ama daha hücresel düzeyde baktığımızda beyin bir kan beyin bariyeri dediğimiz özel bir koruma sistemiyle korunmuş durumda. Biz o kadar bazen bu bariyeri yıkmakta o kadar zorlanıyoruz ki örneğin damardan bir ilaç verdiğimizde o ilacın kan beyin bariyerinin geçmesi mümkün değil. O nedenle biz bu tümör ilaçlarını bile kullanırken çok çok seçiciyiz. Hele ki yani diğer o şifacıların kullandığı bir takım otlar, bir takım mantarlar, bir takım ilaçların kan beyin bariyerinin geçmesi mümkün değil.
Hani bilmiyorum, karaciğer için ya da batın için, başka bir şey için belki olabilir, onu da bilmiyorum. Uzman olmadığım için o konuda yorum yapmayacağım. Ama beyindeki kan beyin bariyerini bu ilaçların geçmesi mümkün değil. Ha bir de bizim tedavimiz çok pahalı bir tedavi. Hani bu kadar ucuzsa, bu kadar kolaysa neden gelişmiş ülkeler bu ilaçları tedavi bulmuyorlar, bu ilaçları kontrol etmiyorlar? Yani neden bunu alıp götürüp kendi ülkelerinde kullanmıyorlar? Nedense bunlar hep merdiven altı dediğimiz, çok da ne olmayan, yani her türlü kanser için, her türlü tümör için kullanılan ilaçları kullanıyorlar. Ama şundan emin olsunlar ki beynin bir kan beyin bariyeri var. Bu kan beyin bariyerini geçen çok çok az ilaç var. Çok az da bitki var, çok az da diğer otlar veyahut da diğer şeyler var.
Aslında tabii ki öncelikle herkese sağlık diliyoruz, herkese. Hastalara da şifa diliyoruz en kısa zamanda. Ama şu bir gerçek ki insanlar çaresiz kaldıkları anda her türlü şeyi deneyebiliyorlar. Bunu da anlayabiliyorum ama çok çaresiz kalınamadığı, tıbbın var olduğu anda bence gerçek hekimlerden hiçbir zaman için şaşmamak gerekiyor.
Kesinlikle, yani bir insan tabii umut içinde oluyor.
Tabii.
Biraz daha uçuyor ama hani ben de pratikte gördüğüm şeyleri söyleyeyim. Çok zor durumda geliyorlar. Kanlarında hücreler ölü geliyorlar. Bağışıklık sistemi tamamen düşmüş olarak geliyorlar. Mide kanamasıyla geliyorlar.
Bunlar hep o görülen tedavilerin, sözde tedavilerin.
Kesinlikle, yani tıbbın dışına çıktıklarında bunu görüyoruz. Ama hani elbette isteriz biz de bunun bir an önce çaresi bulunsun ama şu an için günümüz koşullarında bilimin gösterdiği şey iyi bir cerrahi tedavi, cerrahi tedaviden sonra kemoterapi ve radyoterapinin kullanılması.
Ben çok teşekkür ederim Sağlığım İçin Her Şeye katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir Sağlığım İçin Her Şeyin de sonuna geldik. Ben hemen iletişim bilgilerimizi sizlere anımsatmak istiyorum. Bizlerle mail yoluyla sağlığımichinherşey@atvavrupa.tv adresinden, Facebook, Twitter, Instagram hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızda hem bugünkü yayınımızı hem de daha önce yaptığımız tüm programlarımızın her sağlıkla ilgili konudaki videolarına yine burada ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0533 096 72 73 0216 323 22 67. Biraz önce de söylediğim gibi öncelikle herkese, ekran başında bizi seyreden herkese sağlık diliyoruz. Sağlık dolu günler. Hastalara da şifa dileklerimizi iletiyoruz. Önümüzdeki hafta gene aynı saatlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.